Merhabalar gençler, soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde itme momentuma ait bölüm sonu değerlendirme sorularını çözmüştük. Şimdi ise tork konusuna ait bölüm sonu değerlendirme sorularını çözeceğiz. İlk birinci sorumuz diyor ki şekildeki F kuvvetinin A, B ve C noktalarına göre torklarının büyüklüklerini bularak karşılaştırınız. Şimdi tork neydi? Torku bu şekilde gösteriyorduk ve tork kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığıydı ve kuvvetin döndürme etkisi, buna tork diyorduk. Tork vektöre büyüklük olduğu için döndürme yönüne göre işlemler yapacağız. Şimdi bu şekilde kuvvet verilmiş ve diyor ki bu A, B ve C noktalarına göre torkları ne olur diyor. Şimdi kuvvet belli bir açıyla verilmişse o zaman bunu bileşenlerine ayırarak da işlem yapabiliriz. Bunu iki bileşene ayırıyoruz. Bakın uç noktasından x eksenine doğru dik olarak geliyorum. Başlangıçtan bu x eksenini kestiği noktaya doğru çizdiğim şu vektör burada bu kuvvetin yatay bileşeni, yani x eksenindeki bileşeni oluyor. Yine aynı şekilde dik olarak y eksenine doğru geldiğim zaman buradan da y eksenindeki bileşeni bulduk. Buradaki yatay bileşeni 2 birim büyüklüğünde, dikey bileşeni ise 1 birim büyüklüğünde olmuş oldu. Şimdi artık bu kuvvete göre değil bu bileşenlere göre işlem yapacağız. Öncelikli olarak A noktasından başlayalım. A noktasının torku. İki bileşenin toplam torkunu alacağım. Bakın şu dikey bileşenin A noktasına göre torku 0. Çünkü kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyor. Eğer kuvvetin kendisi veyahut da uzantısı dönme noktasından geçiyorsa onun torku 0'dır. Dolayısıyla bu bileşenin torku 0. Yatay bileşen torkuna bakalım. 2 birim uzunluğunda. Peki bu kuvvetin yatay bileşenin dönme noktasına olan dik uzaklığı ne kadar? 1 birim. Bakın dik uzaklığımız burada şu şekilde. 1 birim. O zaman 2 çarpı 1'den 2. Demek ki o zaman A noktasına göre F kuvvetinin torku 2 diyebiliriz. Sonra B noktasına göre bakalım. B noktasına göre tork alalım. Şimdi yine bu yatay bileşenin torku. Kuvveti bu şekilde uzantısını alabiliriz. Şöyle uzattık. Daha sonra A noktasına nerede dik kesişir? Bakın şurada dik kesişir. Yani 1 birim. Dik uzaklığımız 1 birim. Kuvvet 2 birim. Çarptığım zaman yine 2 olacak. Hangi tarafa döndürür? Bakın şu kuvvet, dikkat edin, dönme noktamız bu noktası. Bunu şu yöne doğru döndürür. Yani saat yönüne doğru döndürür. Bu yöne artı diyelim. Saat yönünün tersi yöne de eksi diyelim. O zaman şu artı yöne doğru döndürdüğü için buna artı 2 diyorum. Artı 2. Yani kuvvetle dik uzaklığı çarptık, artı 2. Sonra dikey bileşenin B noktasına göre torkuna bakalım. Bakın bu da yine saat yönüne doğru döndürüyor. Saat yönüne doğru döndürdüğü için bu da yine pozitif olacak. Artı diyorum. Kuvvetimizin büyüklüğü 1 birim. Dik uzaklığımız. Kuvvetin yine uzantısını aldım. Şu şekilde uzantısını aldım. Daha sonra dönme noktasına nerede dik kesişir bu uzantı? Şurada dik kesişir. O zaman dik uzaklığımız burada şu. Yani 3 birim olmuş oluyor. 3 çarpı 1 3. O zaman bunun toplam torku, yani B noktasına göre toplam tork ne yapmış oldu? 5 oldu. Sonra geldik C'ye. C noktasına göre tork alalım. C noktasına göre dikey bileşenin torku. Bakın dik uzaklığı burada 1 birim. 1 çarpı 1 1. Hangi yöne doğru döndürüyor? Bu yöne doğru. Yani eksi yöne doğru döndürüyor. O zaman buna eksi 1 diyorum.
Sonra diğerine bakıyoruz. Bu kuvvet hangi yöne doğru döndürüyor? Bu da yine eksi yöne doğru döndürüyor. O zaman onu da ekleyeceğim. Yani x de eksi olduğu için toplamış oluyorum. Eksi. Kuvvetimizin büyüklüğü 2. Bunun dik uzaklığı. Kuvvetin şöyle uzantısını aldık. Nerede dik kesişir? Şurada. O da yine 1 birim. O zaman 2 çarpı 1'den 2. Eksi yöne doğru döndüğü için eksi 2. Bunu da topladığımız zaman eksi 3 olmuş olur. Burada bize büyüklüklerini karşılaştırın diyor. Dolayısıyla yön önemli değil. O zaman burası 3, 5, bu da 2 olmuş olur. En büyük gördüğümüz gibi B noktası. O zaman B büyüktür. Daha sonra C noktası ve daha sonra da A noktası olmuş oluyor. Bu şekilde sıralarız. O noktası etrafında dönebilen R yarıçaplı dairesel levhalara şekildeki kuvvetler etki ediyor. Kuvvetlerin toplam torku kaç F çarpı R'dir? Şimdi dönme noktamız O noktası. O noktasına göre tork alacağız. Tek tek kuvvetlere bakalım. Yine burada dönme yönünü tespit edelim. Sağa doğru dönerse artı yön olmuş olsun. Sola doğru dönerse de bu da eksi yön olmuş olsun. Şimdi o zaman şuradan başlayalım. Mesela F3'ten başlayalım. Kuvvetimiz hangi yöne doğru döndürüyor? Eksi yöne doğru döndürüyor. O zaman eksi. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Kuvvetimiz 3. O noktasına göre olan dik uzaklıkta R kadar olduğu için 3FR oldu. Eksi 3FR. Onun torku bu. Sonra devam ediyoruz. 2F'e geldik. Bu da yine eksi yöne doğru döndürüyor. Ona da eksi dedik. Kuvvetimiz 2F. O noktasına göre dik uzaklığımız da R olduğu için eksi 2FR olmuş oldu. Onu da yazdık. Daha sonra şu 3F'e bakalım. Bakın bu artı yöne doğru döndürüyor. Bu şekilde döndüğü zaman bu saat yönüne doğru dönecek. Yani artı yöne doğru dönecek. 3F çarpı dik uzaklığımız R olduğu için artı 3FR. Artı 3FR. 5F kuvvetine bakalım. Bakın 5F kuvveti de bu levha sistemini, buradan kaynaklı bunlar perçinli. Bu levha sistemini bu şekilde yine saat yönüne doğru döndürmüş oluyor. Yani artı yöne doğru döndürüyor. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Kuvvetimiz 5F. O noktasına olan dik uzaklığımız da şu. Kaç R? 3R. 5 ile çarptık 15. Artı yöne doğru döndürdüğü için artı 15 FR dedik. Şimdi bunları toplayalım. Şuraya topladık. 18 FR olur. Şuraya kendi arasında topladık. Eksi 5 FR olur. 18'den 5 çıkarttık 13. O zaman artı 13 FR olmuş oldu. Bize zaten büyüklüğünü soruyor. Büyüklüğü 13 FR olmuş olur. Şekildeki kuvvetlerin K noktasına göre torklarının büyüklüklerini karşılaştırınız. Çizim ölçeklidir. Şimdi burada da ilk soruda olduğu gibi kuvveti bileşenlerine ayırarak işlem yapabiliriz. Öncelikli olarak F1 kuvvetinden başlayalım. Burada F1 kuvvetimizin bir yatay bileşeni var. Bir de dikey bileşeni var. Şimdi bakıyoruz. Buradaki yatay bileşen dönme noktasından geçiyor. Kuvvetin kendisi veyahut da uzantısı dönme noktasından geçiyorsa onun tork etkisi yoktur. Yani torku sıfırdır. Dolayısıyla bu yatay bileşenin torku sıfır olacak. Sadece şu dikey bileşenin torku var. Ve burada kuvvetimiz ne kadar? 1 birim. Dik uzaklığı ne kadar? 2 birim. Bakın şöyle 2 birim dik uzaklığımız. O zaman 1 çarpı 2'den 2. Buna tork 1 diyelim. Tork 1'i 2 birim olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim F2'ye. Bunu da yine bileşenlerine ayırdığımız zaman bunda yine bir tane yatay, bir de dikey bileşeni olmuş olacak.
Bakın bunların ikisi de bu K noktasına göre aynı yöne doğru döndürüyor. Kuvveti bu şekilde uyguladığınız zaman ne olmuş olacak? Şöyle dönüyorsunuz. Bakın saat yönüne doğru dönüyorsunuz. Bu kuvveti bu şekilde uyguladığınız zaman bu nokta ortada kalacak şekilde düşünüyorsunuz. Yine bakın şöyle saat yönüne doğru döndürüyorsunuz. İkisi de saat yönüne doğru döndürdüğü için bu bileşenlerin torklarını toplayacağım. Şimdi torkları hesaplayalım. Bakın kuvveti böyle uzatabilirsiniz. İstediğiniz şekilde uzatabilirsiniz. Nerede bu noktayla dik kesişir? Şu nokta dik kesişir. Demek ki o zaman dik uzaklığımız 1 birim. Kuvvet de 1 birim. O zaman 1 çarpı 1'den 1 olmuş olacak. Buna tork 2 diyelim. 1. Artı diyorum. Diğerini ekleyeceğim buna. Kuvvetimiz 2. Peki dik uzaklığımız şöyle uzatıyorum. Dik uzaklığını bulmak için. Şöyle geldiğimizde 3 birim. Bakın şurası 3 birim. Dik uzaklığımız 3 birim. O zaman 3 çarpı 2'den 6. Bunu da ekledik aynı yöne doğru döndürdüğü için 7 birim olmuş oldu. Şimdi geldik tork 3'ü hesaplamaya. F3'ün torkunu. F3'ü de yine bileşenlerine ayırdığımız zaman bir tanesi yatay, diğeri dikey olacak. Bakın dikkat ederseniz bu bileşenler bu K noktasına göre zıt yöne doğru döndürüyor. Bu üst taraftaki yatay bileşen şu şekilde saat yönüne doğru dönerken buradaki dikey bileşen bu sistemi saat yönünün tersine doğru döndürüyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Bunların torklarını birbirinden çıkartacağım. Şuradan başlayalım öncelikli olarak. Şu kuvvetimiz 2 birim. Dik uzaklığımız bakın şöyle geldiğimiz zaman dik uzaklığımız 2 birim. Şurası dik olur 2 birim. O zaman 2 çarpı 2'den 4. Onun torku 4 oldu. Eksi diyorum, diğerini çıkartacağım. Bunun torkuysa kuvvetimiz 1 birim. Dik uzaklığını bulmak için kuvveti uzatıyoruz. Nerede kesişir? Şurada. O zaman dik uzaklığımız 1, kuvvet de 1, 1 çarpı 1'den 1. Ters yöne doğru döndürdüğü için eksi dedim. Eksi 1. O zaman bunun torku da ne olmuş oldu? 3 olmuş oldu. Buradan torkları karşılaştırırsak F2 kuvvetinin torku yani tork 2 en büyük oldu. Daha sonra F3 kuvvetinin torku büyük oldu ve burada en küçük olan da F1 kuvvetinin torku olmuş oldu. O zaman 2, 3, 1 şeklinde sıralanır. Dördüncü sorumuz, şekildeki eşit bölmelendirilmiş ve her bir bölmesinin uzunluğu D olan 2F ağırlığındaki homojen ve türdeş çubuk O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. Bileşke tork 0 olduğuna göre Fx'in büyüklüğü kaç F'tir? Şimdi bu tarz sorularda gençler şunlara dikkat edin. Çubuğun ağırlığı var mı yok mu? Bazı çubuklar ağırlıksız diye soruda geçer. Bazılarında ağırlık vardır. Burada diyor ki 2F ağırlığındaki, o zaman ağırlığı çubuğun üzerine biz kendimiz göstereceğiz. Homojen türdeş çubuk olduğu için bunu ağırlık merkezinden yani çubuğun tam orta noktasından göstereceğiz. Çubuk burada 5 birim olduğu için tam ortası 2,5 yani şurada olmuş olur. Burada bu şekilde ağırlık vektörünü gösteriyoruz. Bu 2F kadarmış. Şimdi diyor ki bileşke tork 0 olduğuna göre demek ki o zaman bu çubuğu sağa doğru döndüren kuvvetlerin torku sola doğru döndüren kuvvetlerin torkuna eşit büyüklükte demektir. Bu şekilde ancak çubuk dengede olur ve bileşke tork bu şekilde de 0 olmuş olur. Nereye göre? O noktasına göre.
O zaman biz burada yön tayin edelim. Çubuk sağa doğru dönüyorsa artı yöne doğru dönmüş olsun. Sola doğru dönüyorsa da eksi yöne doğru dönmüş olsun. Burada bileşke 0 olacak. Şimdi şuradan başlayalım. Mesela 2F'ten başlayalım. 2F bu çubuğu aşağıya doğru bastırıyor. Aşağı doğru bastırdığı için bunu ne yapacak? Saat yönüne doğru döndürecek. O zaman torku ne olmuş oldu? Artı oldu. Tork da kuvvet çarpı kuvvetin dik uzaklığıydı. O zaman her birine bir birim dersek 2F çarpı 1'den 2. Artı yöne doğru döndürdüğü için bu artı 2 olarak yazdık. Şunu aldık. Daha sonra ağırlığın torkunu alalım. Ağırlık da çubuğu bakın aşağı doğru bastırıyor. Yani çubuğu yine saat yönüne doğru döndürüyor. O zaman onun da torku artı olacak. 2F çarpı bunun uzaklığı 2,5. 2 ile 2,5 çarptığımız zaman 5. O zaman bunun torku 5 olmuş oldu. Sonra diğerine bakalım. Bakın bu 3F. 3F ne yapıyor? Çubuğu yukarı doğru kaldırıyor. Yani eksi yöne doğru, saat yönünün tersine doğru döndürüyor. O zaman 10 torku negatif olacak. Kuvvetimiz 3. Dik uzaklığımız da 4 birim olduğuna göre 1, 2, 3, 4. 12. Eksi 12 de onun torku oldu. Daha sonra şunun torkuna gelelim. Bakın bunun torku 0. Çünkü kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyor. Bu çubuğu döndürmez. Dolayısıyla tork etkisi yok. Bu gitti. Sonra geldik Fx. Bakın Fx çubuğu aşağı doğru bastırıyor. Yani çubuğu saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. O zaman bunun torku pozitif olacak. Artı olarak yazdık. Büyüklüğü nedir peki? Kuvvetimiz Fx kadar. Dik uzaklığımız da 5 birim. O zaman Fx çarpı 5 oldu. Bu işlemin sonucu ne olması lazım? 0 olması lazım. Çünkü bileşke tork 0'mış. Evet, buradan işlem yaparsak Fx çarpı 5 eşittir. Şuradan 7, eksi 12, eksi 5 yapar. Eksi 5 diğer tarafa attığımız zaman artı olarak geçer. Artı 5. Buradan 5'leri sadeleşir. Fx eşittir 1 olarak buluruz. Yani Fx kuvvetimiz F kadar büyüklüğünde. Kaç F diyor? 1F büyüklüğünde olması gerekiyormuş. Beşinci sorumuz, şekildeki kuvvetlerin etkisinde kalan eşit bölmelendirilmiş her bir bölmesinin uzunluğu 10 cm olan ağırlığı önemsiz çubuk O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. Bileşke torkun büyüklüğünü hesaplayınız. Şimdi burada çubuğun ağırlığı önemsizmiş. Yani çubuğun ağırlığı yok ve her bir bölme 10 santimetreymiş. Burada torku hesaplayın diyor. Şimdi bu santimetre cinsinden vermiş. Biz bunu metreye çevirmemiz gerekiyor. Metreye çevirdiğimiz zaman her bir bölme 0,1 metre olmuş olur. Çünkü 10 santimetre 100'e bölüyoruz. Bu şekilde metreye çevireceğiz. Bu da 0,1 yapar. Evet, bu şekilde bulduk. Sonra ne yapıyoruz? Bakın buradaki kuvvetleri bileşenlerine alıyoruz. Bunun iki tane bileşeni var. Bir tanesi yatay bileşen, diğeri ise dikey bileşen. Yine aynı şekilde bunu da bileşene ayırıyoruz. Belli bir açıyla olduğu için. Bunda yine bir yatay, bir de dikey bileşeni var. Şu yatay bileşenleri bulmaya gerek yok. Çünkü bunların tork etkisi yok. Çünkü kendileri veyahut da uzantısı dönme noktasından geçiyor. Bunlar çubuğu döndürmez. Yani tork etkileri olmadığı için torkları bunların sıfır. Sadece şu dikey bileşenleri bulalım. Açı yazmayan taraftaki bileşeni bulurken sinüsle çarpıyorduk. O zaman bu bileşeni bulurken ne yapacağız? 20 çarpı sinüs 53 diyeceğiz. Sinüs 53. Sinüs 53'ün değerini bölümün başında vermiş. O 0,8 olacak. 0,8 ile çarparsak bu 16 Newton yapar. Dikey bileşeni bulduk.
Bu kuvveti de yine bileşenlerine ayıralım. Yine yatay bileşeni bulmayacağız. Sadece dikey bileşen. Açı yazmayan taraftakini sinüsle çarpıyoruz. 20 çarpı sinüs 37. Sinüs 37'imizin değeri 0,6. 20 ile çarparsak bu 12 Newton yapar. Bunu da bulduk. Şimdi bileşke torku hesaplayalım. Şimdi bu kuvvetler çubuğu farklı yönlere doğru döndürdüğü için burada dönme yönü vereceğiz. Eğer çubuk sağa doğru dönerse bu artı yön olmuş olsun. Sola doğru dönerse yani saat yönünün tersine doğru dönerse de eksi yön olmuş olsun. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın şu bileşen çubuğu yukarı doğru kaldırıyor. Yani saat yönünün tersine doğru döndürmeye çalışıyor. O zaman onun torku eksi olacak. Eksi yöne doğru döndüğü için. Sonra kuvvetimiz 16 Newton. Uzaklığımız da 0,1. Tork da kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için 16 çarpı 0,1 1,6 yapar. Eksi 1,6 oldu onun torku. Sonra devam ediyoruz. Şunun torkunu alacağız. Bu ne yapıyor? Çubuğu aşağı doğru bastırıyor. Yani saat yönüne doğru döndürüyor. Onun torku o zaman artı olacak. Kuvvetimiz 12. Dik uzaklığımız 1, 2, 3, 4, 5. Her bölme 0,1'di. 5 bölme ne olur? 0,5 olur. Kaçla çarpacağız bunu? 12 ile çarpacağız. 0,5 yarım demek. 1 bölü 2 yani. 12'yi 2'ye bölerseniz 6 olacak. O zaman demek ki onun torku 6 artı 6 olarak yazdık. Sonra şu 10 Newton torkunu alacağız. 10 çarpı dik uzaklığımız burada yine 5 birim. 5 birim 0,5 yani 1 bölü 2. 1 bölü 2 çarpı 10 5. Bu eksi yöne doğru döndürüyor. Dikkat edin. Bakın çubuğu yukarı doğru kaldırıyor. Eksi yöne doğru döndürüyor. O zaman 10 torku da eksi 5 olmuş oldu. 10 çarpı 0,5'ten eksi 5 olmuş oldu. Burada eksi artının bir önemi yok. Bu sadece dönme yönlerini belirlemek için kendi verdiğimiz değerler. Önemli olan bizim için sonuçta büyüklüğü. O zaman topladığımızda 6 burada var. Eksi 5, eksi 1,6 da orada. Eksi 6,6 artı 6. Bu da ne olur? Eksi 0,6 olur. Yani torkun büyüklüğü ne olmuş olduğu zaman 0,6 Newton metre olmuş oldu. Bunun cevap anahtarında cevap olarak 6 Newton metre olarak yazmış. Fakat 6 olması için şuranın santimetre değil metre olması gerekiyordu. Biz soruyu bu şekilde çözersek yani 10 santimetre olarak çözersek cevap 0,6 Newton metre olur. Altıncı sorumuz O noktası etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli ve türdeş çubuk şekildeki gibi dengededir. Çubuğun ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi diyor ki çubuk bu şekilde dengedeymiş. Dengede olduğuna göre o zaman bileşke tork 0 demektir. Ve bu durumda diyor ki çubuğun ağırlığı kaç Newton'dur diyor. Şimdi çubuk homojen ve türdeş olduğu için ağırlık merkezi tam orta noktada olur. Tam orta noktası da bunun şurada olmuş oluyor. 8 birim olduğu için 4 birim bu şekilde çizdik. Bunun ağırlığı bu şekilde. Bize bu ağırlığı soruyor. Ne kadardır diyor. Şimdi O noktasına göre tork alacağız. Yine burada yön tayin edeceğiz. Sağa doğru dönerse artı olmuş olsun. Sola doğru yani saat yönünün tersine dönerse de eksi olmuş olsun. Şimdi burada bir kuvvetimiz belli bir açı ile verilmiş. Açı ile verildiği zaman ne yapıyorduk? Bileşenlerini ayırıyorduk. Bunun bir yatay bir de dikey bileşeni olacak.
Yatay bileşenin torku yok zaten. Çünkü kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyor. Bu yatay bileşen bunu döndürmez. Sadece dikey bileşeni bulacağız. Açı olmayan taraftakini vururken sinüsle çarpıyorduk. O zaman bu ne olur? 50 çarpı sinüs 30 olur. Sinüs 30'umuzun değerini ünitenin başında vermişti zaten. 1 bölü 2 olarak alıyoruz. 50 bölü 2 o zaman bu ne olur? 25 Newton olmuş olur. İşte o noktasına göre tork alalım. Buradan başlayalım. Bu çubuğu ne yapıyor? Aşağı doğru bastırıyor. Yani saat yönünün tersine doğru, eksi yöne doğru döndürüyor. O zaman 10 torku eksi olacak. 25 çarpı dik uzaklığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. 25 çarpı 6 150. Bunu 150 olarak yazdık. Daha sonra ağırlığın torkunu alalım. Ağırlık da çubuğu aşağı doğru bastırıyor. Yine eksi yöne doğru döndürüyor. Ağırlığımız G kadar. Dik uzaklığımız da 4 birim. O zaman 4G olmuş oldu. G çarpı 4'ten 4G olmuş oldu. Sonra yine bunu bileşenine ayırırız. Bakın belli bir açıyla vermiş. Bir dikey, bir de yatay bileşen var. Yatay bileşen tork yok. Çünkü uzantısı dönme noktasından geçiyor. Dikey bileşenimiz açı olmayan taraftakini sinüsle çarpıyorduk. O zaman bu 100 çarpı sinüs 37 olacak. Sin 37 0,6. Buna çarparsak 60 olur. Yani şu bileşenimiz burada 60 Newton. O zaman 60 çarpı 3 180. Hangi tarafa döndürüyor? Bakın çubuğu yukarı doğru kaldırıyor. Yani saat yönüne, artı yöne doğru döndürüyor. O zaman artı 180 yazıyorum bunun torkunu. Artı 180 yazdık. Sonra 40 Newton da yine çubuğu yukarı kaldırıyor. Yani artı yöne doğru döndürüyor. O da artı olacak. 40 çarpı dik uzaklığımız 2. O da 80 olacak. Evet, bunların toplamı ne olması lazım? 0 olması lazım. Çünkü çubuk dengede. Bileşke tork 0 olacak. Evet, buradan işlem yaparsak 180, 60 da burada 260. 260'tan 150 çıkartırsak 110. Sonra bu eksi 4G'yi diğer tarafa attık. Artı olarak geçti. 4G oldu. Bu tarafta da o zaman 110 olmuş oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman, şu şekilde 4'e böldüğümüz zaman buradan ağırlığı 27,5 Newton olarak buluruz.